Öksüreceğim, öksüremiyorum. Anne da başladım. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne oynuyorduk? Kafa top bugün sizlerle birlikte ne oynuyorduk? Kafa top Kafa topu iki oynuyoruz. Hıçkırmamı durduramadığım için e, arada bir sesim gidiyor. Başlayalım. Sesim bok gibi çıkıyor olabilir. Ya bu ne amına.
Estağfurullah, sikeyim yazmış senin ben bacının amına koyayım orospu çocuğu sülalen.
Şimdi oynayacağız İnşallah. Yeneriz. Ne bu, bu niye duruyor? Ha, hmm. Ay ay ay. Uy gol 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 gol. Piu. Ay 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 ay. Direkten sektirip kendi kaleme sokacaktım. Ay. Be. Benim adım. Ne sinirleniyor? Ananın amına. Aa, hayır ya. Uuu. Bunun adı kafa topu lan. Ayak topu değil bu. <laughs> Ayak topu. Bu. Senin ben götürsün. Ben de yüz yirmi üç tane bir yerde orospu çocuğu ya. Altına sıçtın. Öğren de gel. Oh, yendim, ne oldu lan? Hayır, reklam. Az önce Az önce bir tane reklam çıktı, ağzına sıçtım reklam. Ya kaç seviye altı olmuş. Bir de yeni başladım ben oyuna.
Ee, bu video çok beğenilirse, geç beğenmeyeceksiniz de yani. Anladım. Ee, beğenilirse bu video şey yapacağım. Ee, P U B G videosu. Bu video elli bin like gelsin. <laughs> Bu video biraz yüksek bir like gelsin. Ee, P U B G oynayacağım. P U B G. Patlatacak beni. Piç patlattı beni. Kafamı patlatma. Öğren de gel. Öğren de gel. Piu. Mi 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 mi. Ya bu zıplamıyor ki. Hayır. Hayır. Oy. Wow. Baparabatti. Baparabatti. Kendi dilimce konuşuyor. Baparabatti baparabatti. Ya amına kodum öğrendim. Ne oldu, öğren de gel hadi. <laughs> Maç boyunca böyle yapıp adamı sinirlendireceğim. Ay ne yaptım ben? Ben öğreneyim de geleyim amına. Senin anan var ya şimdi. Senin anan var. Eyvallah. Beleşe gol. Beleşe gol. Beleşe gol. Maç bitti ya. Sıkıldım ya. <laughs> Ananı. Sıkıldım. Sıçacağım şimdi kartına. Robo mühendis. Mühendis. <laughs> dört yüz elli tane taraftarım varmış. Ay sıçacağım altıma şimdi. Bu beni yenmesin. Ben aynı seviyede görünüyorum. Buse, benim adıma bakın, banyo. Buse ne be? Buse diye mi?
Bu seri isim mi olur böyle? <laughs> Ben Yunus Emre yapmaya çalıştım. Adımı Yunus Emre yapmaya çalıştım burada. Dedi ki bu işime ay yok bak Bakir Kertenkele otuz Yunus Emre otuz bir yapacaktım, tamam mı adım?
Vay canına!
Ee, dedi ki bu isme sahip başka birisi var. Kim var da otuz bir yazmış? Piu. Piu. Amına kodumun çocuğu. Bebe bebe. Bebe bebe. Şu sondaki yazıları da ben koymadım ha. Bu kafa topu delisi koy. Hayır. Puh. Yendim. Ya reklam. Siz Ya Rabbi. Siz şu an kesintisiz izliyorsunuz ya. Benim canım çıkıyor. Ben burada reklam çıkmasın diye can çekişiyorum. Ama bu bana reklam arası diyor. Reklam arası ne? Öğle arası mı o? Hadi ama. Yapıl artık da. Adamın bütün golleri yanlış ve kramponu neden benden daha iyi? Her şey benden daha iyi ya. Ama bir tek kafa olarak. Ananı bacını. Uy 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 uy. Uçan. Yani senin var ya nasıl çarım bak orası. Hayırdır? Rapçi olma yolunda ilerliyor. Uy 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 uy. Bu bir tane şey katılmış. Seni sıçarım hocana bak. Kiş diye bir kök mü var? Yendim. Ara veriyorum.
Ee, iki saattir gelemiyorum. <laughs> Şey. Neyse. Ya başlasana artık. Benim adım neden banyo? <laughs> üç dokuz Lexus'la. Ana az önce oynadığımız adam değil mi bu? Anam. Ben amına koyarım bak sen. Çıktı ben. Çıktı ben ya. Baba. Senin ben götünü. Gerizekalı. Öğren de gel. Öğren de gel. Sen çok biliyorsun sanki. Ben çok biliyorum sanki amına. Oğlum ben kaç hafta ay kaç yıldır bu oyunu oynuyorum. Sen bana mı kafa tutuyorsun orospu? Ay. Sen bana kafa topu mu tutuyorsun? Uy uy uy. Ya oğlum oradan içeri girmişti o. Benimkini ilkini niye saymadı? Bana kodumun çocuğu. Kodumun çocuğu. Ay anan. O gol olsaydı çok güzel olurdu. Ya reklam. Bir daha oynayacağız aynı adamla. Rövanş istiyorum. Ee, aynı adamla tekrar ananı bacını bütün özelliklerini kullanacak galiba. Beni yenmek için. Ay ananı. Ay ananı sikeyim. Rövanşı kabul etmeseymiş. Oğlum altıma sıçıyorum girecek diye. Göt oldum mu lan? Ya benim yeneceksin sen amına koyayım. Benim yeneceksin sen amına koyayım. Puh, apro, ananı amına koyayım seni. Ya ben bunu yenemem ya. Rövanşı kabul etmeseydim keşke. Oy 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 oy. Son dakikalarda atarsam anamın amına.
Son dakika, son saniyeler. Son saniyeler gol! Gol ne oldu? Gol mü oldu? Amına koydum. Uy tam <laughs> üç iki ana. Facebook ne amına? beş Fenerbahçe'nin Beşiktaş'ı yendiği gibi oldu üç iki. Da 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 da. Bak benim bütün gollerim yeşil. Bununkine bakalım. Suriyeli lan bu.
الشعب السوري بالساحات للمجد.
Ben Türk'üm, bu ne? Irak mı İran mı ne? Iraklı İranlı. Ne bileyim baba baba. Kardeşim oynamayı mı bilmiyorsun sen? Oynamayı bilmiyor lan bu. Harbi bilmiyor ama. Çok bilmiyor. Ananı. Füze mi atıyorsun oğlum? Ronaldo musun sen? Füze atıyor. Götüne koyarım bak seni. Piç. Aha. Oy ne oldu ne oldu ne oldu ne oldu? Götüne koyayım şimdi. Oğlum vuramıyor adam bunu. Oğlum adamın interneti. İnterneti gitmiş galiba. Oynayamıyor. Ay. Eksi goneş şekilli kis kis kis. Oğlum beş dört oldu. <laughs> A U A A A A A. Ananı sikeyim. Senin götünü. Gel vur, gel vur. Iraklı İran'da bir şey olmuş. yedi beş. Arkadaşlar bence e, oyunu burada bitirelim. Tam da seviye yedi oldum ama. Oyunu burada bitiriyorum. E, e, bu videoya kırk e, elli bin demiyorum. kırk veya kırkın üstünde bir beğeni gelirse P U B G oyunu, P U B G oyunu mu? P U B G gelecek. P U B G videosu hem de abimle. Tamam. Ee, FIFA, e, Valorant da gelecek. Ama abim e, götünü kaldırabilirse tabii. Hadi bay bay.
الشعب السوري بالساحات للمجد بيرفع رايات، عم يهتف بثلاث كلمات: الله وسوريا وبشار. كنيسة وجامع متحدين والمحبة عنوان الدين، وملايين السوريين وما بدهن إلا بشار.